Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan gelen o önemli açıklama, illere göre haftalık vaka sayılarını açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Rakamları vermeden önce mesajı hemen ekranlara getirelim. Kontrollü normalleşme için illerimiz yüz bin nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayılarını içeren insidans haritasının güncel halini ektedir. Yüksek riskli illerimiz risklerini düşürmek için daha tedbirli olmalı. Normalleşme kontrollü gerçekleşmelidir dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Rakamlara bakacağız. O rakamlar çünkü Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesini ve illerin durumunu anlatması açısından önemli. Öncelikle megakent İstanbul'la başlayacağız. başlayacağız. İstanbul'da yüz bin kişide görülen vaka sayısı yüz on bir nokta elli yedi ama beş gün önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından açıklanan bir önceki haritadaki rakamımız seksen dokuz nokta dokuzdu. Yani İstanbul'da önemli bir artış söz konusu vaka bakımından. Başkent Ankara'ya baktığımızda bugün itibariyle Ankara'daki yüz bin kişideki vaka sayımız elli dört. Ancak yine beş gün önce açıklanan haritada ise vaka sayımız otuz dokuz virgül seksen dört olarak, yani kırk olarak gözüküyordu. Başkentte de artışın sürdüğünü belirtelim. İzmir'e baktığımızda İzmir'de şu anki vaka sayımız altmış altı virgül kırk yedi. Ancak e, beş gün önceki haritaya baktığımızda İzmir'de de bir yükseliş karşımıza çıkıyor. İstanbul'a göre daha yavaş bir yükseliş var ama artış başlamış durumda. elli üç nokta kırk iki. Antalya'ya bakalım, bir başka il. Şu an için diğer illere göre oranı biraz daha düşük. seksen iki karşımıza çıkıyordu. Ancak birkaç gün önce baktığımızda Antalya'daki durumda yine yetmiş sekiz. Peki kırmızı kategoride olarak adlandırılan illerde nedir durum? Hemen onu da hızlıca ekranlara getirelim. O noktalardan biri Ordu. Ordu'da bugün iki yüz seksen virgül yirmi yedi, yani yüz bin kişide iki yüz seksen kişi koronavirüse yakalanmış durumda. Peki beş gün önce Ordu'da, yani kırmızı kategoride olan Ordu'da durum neydi? Baktığımız zaman üç yüz biri gösteriyor. Ordu'da biraz olsun diğer illere oranla bir düşüş var ancak hala Karadeniz bölgesi kırmızı kategoride, yani en riskli iller kategorisine yer alıyor. Samsun üç yüz kırk sekiz, Giresun iki yüz seksen iki, Trabzon iki yüz yirmi altı, Sinop üç yüz on, üç yüz on dört olarak karşımıza çıkıyor. Batıya doğru geldikçe, yani Batı Karadeniz'e doğru geldikçe rakamların biraz daha düştüğünü söyleyebiliriz. Peki mavi kategorideki illerde bir değişiklik var mı? Hemen bakalım. Şanlıurfa on altı, Mardin on, Şırnak beş, Hakkari beş, Siirt on iki, Van on yedi, Bitlis yirmi dokuz. Yine hemen hemen mavi renklerini koruduklarını söyleyebiliriz. Uşak'a bakalım, mavi renkte gözüküyordu. Uşak'ta yine çevresindeki illere kıyasla oldukça düşük vaka sayısına sahip on vakayla karşımıza çıkıyor. Yine riskli illerden biriydi Konya. Son olarak Konya'yı da ekranlara getirelim. yüz elli virgül doksan sekiz olarak açıklanmış durumda. Edirne kırmızı kategorideydi. Edirne'deki rakamsa yüz seksen olarak karşımıza çıkıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu rakamları açıkladı. Ne yazık ki vakalarda illerdeki sayıların da artmaya devam ettiğini vurgulayalım. Özellikle İstanbul'da bir kez daha bir parantez açmakta fayda var. beş gün önce açıklanan vaka haritasına baktığımızda İstanbul'daki vakalarımız seksen dokuz nokta dokuzdu. Ancak bugün itibariyle Bu rakam yüz on bire çıkmış durumda. Yükselişin hızlı bir şekilde olduğunu ne yazık ki görebiliyoruz. Başkent Ankara'da elli dört vaka karşımıza çıkıyor ama birkaç gün önce bu vaka sayısı otuz dokuz virgül seksen dört yani kırk iken İzmir'deki, İzmir'deki rakam bugün itibariyle altmış altı nokta kırk yediye ulaştı. Halbuki birkaç gün önce İzmir'deki rakam sayısı da elli üç nokta kırk iki olarak karşımıza çıkmıştı.